Ya şimdi başka aslında gelişen illere ya da işte ülkelere baktığımız zaman üniversiteler hep akademik çalışmayla ön planda olur. Hep şey ama maalesef bizim üniversite nedense sürekli skandallarla gündemde. İşte sahte diplomalarla gündemde, işte bu tür taciz, şu bu olaylarla gündemde. Burada aslında ortaya çıkan şey şu, yönetimin zaaflığını gösteriyor. Yani üniversite yönetiminde ciddi bir zaafın olduğu ortada. Dün de bu böyleydi, bugün de böyle. Yani dün dediğim şey 5 yıl önce de bu böyleydi, 3 yıl önce de bu böyleydi, bugün de bu böyle. Şimdi o üniversitedeki çocuğu, gençlerin, işte genç kızlarımızın, genç erkeklerimizin olaylarını biraz ben de olaya vakıfım. Bundan 2 yıl önce falan işte oraya bir vesileyle gitmiştim. Yurdun hemen böyle yan tarafında bir yerdeydim. Oradaki çok böyle mesela yurt, kız yurdunun önünde ciddi bir araba sayısı vardı. Hayırdır burada bir toplantı falan mı var diye sorduğumda yok abi dedi, gençler işte burada geliyorlar, eğleniyorlar, birbirlerini görüyorlar, yaşı. Şimdi bu kadar genç o üniversiteye o kadar arabayı nasıl sokuyor? Bir, o üniversitenin güvenliği yok mu? Bunlar işi yokken mesela 5'ten sonra 6'dan sonra oraya nasıl giriş yapıyorlar? O kadar ya o yurdun önüne nasıl gidiyorlar? Bu öğrenciler bu kadar başboş mu? O yurdun işte müdürüdür, müdür yardımcısıdır ya yöneticisi yok mudur? Var mı? Yani bunların şimdi bir kere bunların iyi irdelenmesi lazım ve bunların iyi takip edilmesi lazım. Bugüne kadar bunların olmadığını biz üniversitede gördük. Yani bugüne kadar olmadı. Bundan sonra olur mu? Onu bilmiyorum. Ben üniversiteden tam tersi biz şeyler bekliyorduk. Yani mesela bilim açısından işte dünyada kaçıncı üniversite,
Türkiye'de kaçıncı sıradayız?
dünyada kaçıncıyız, Türkiye'de kaçıncıyız, Avrupa'da kaçıncıyız ya da işte bilim alanında biz neler yapıyoruz, kimlere öncülük ediyoruz. Biz mesela GAP'ın başkentiyiz, Urfa. Üniversite bugün kendi mesela çiftçisiyle entegre olmuş durumda değil. Yani düşünün ya, devasa topraklarımız var, devasa işte TİGEM gibi Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın da dünyanın da belki işte zannedersem TİGEM ya ikinci veya üçüncü en büyük çiftliği, Türkiye'nin de en büyük çiftliği zaten. Böyle devasa bir üniversite toprağımız varken, işte çiftliklerimiz varken, ovalar varken üniversiteye baktığımızda üniversite buraların hiçbir yerinde yok. Şimdi eğitim konusunda bakıyoruz, üniversite hiçbir yerde yok. Yani üniversite bir yerde bu şehirle, bu insanlarla, halkla kendini soyutlamış durumda.
Ben geçen bunu Sayın Rektörümüzü ziyaret ettiğimde de kendisine anlattım. Yani hocam, üniversitenin biri kendini silkelemesi lazım. Üniversitenin sivil toplum örgütleriyle işte ne bileyim böyle farklı kesimde olan, kulvarda olan yani ciddi amaçlar taşıyan kitlelerle bir araya gelip bunlara öncülük etmesi lazım. Bunların lokomotifliğini yapması gerektiğini falan kendisine söyledim. Evet, biz de böyle düşünüyoruz. Bizim de amacımız bana bu demiştir ama şimdi şeye baktığımızda üniversitede nasıl bir yapı var? Ona da baktığımızda şimdi bizim üniversiteye gelenlere baktığınızda yani işte dekanıdır veya daire başkanlarıdır, müdürlerdir, dekan yardımcılarıdır, genel sekreter yardımcılarıdır ki hatta yani şeyi çoğaltabiliriz buradaki listeyi ya da sıralamayı. Şimdi liyakatıyla gelen kişi sayısı çok az. Yani böyle akademik yerlerde genelde insanların liyakatıyla gelmesi lazım. Yani ürettiği şey, liyakatı, birikimi, bilgisi neyse onunla gelip kendini orada kanıtlaması lazım. İşte o çocuklara, o şehre, temsil ettiği kitleye bunları kendisinde olanı da bunlara vermesi, aktarması lazım. Bilgisini, becerisini, şeylerini, birikimlerini böyle harcaması lazım, efor harcaması lazımken ama bizdeki üniversiteye bir bakıyorsunuz işte mesela biraz önce dediniz işte rektör yardımcısı, hangi vekilin kardeşi, işte rektör, hangi vekilin teyzesi oğlu, hangi bilmem ve eski Büyükşehir Belediye Başkanı'nın şeyi, kayını, işte bilmem hangi dekan, bilmem hangi. Yani şimdi siz böyle siyasetle akademik şeyi, yapıyı bir yana getirdiğiniz zaman istediğiniz verimi, gelişimi, kalkınmayı burada sağlayamazsınız ve çıkaramazsınız. Ha burada ne olur? Tökezlenme olur. Ha burada ne olur? İşte hiç beklemediğiniz şeyler bu tür nahoş hadiselerle hem şehir karşılaşmış olur hem de biz karşılaşmış oluruz. Ha buna benzer şeyler aslında üniversiteden çok duyduk. Ama biz biraz bu konularda tabii hassas düşünüyoruz. Yani biz derken hepimizi kastediyorum. Yani siz de öylesiniz, Veysel Başkan da öyle. Biz diyoruz ki bu şehir bizim, bu üniversite bizim, bu insanlar bizim. Yani kimse zarar görmesin. Netice itibariyle bakın bir haber yapıldı. O haber 2 saat sonra işte ben aynı haberi Sözcü'de okudum.
Belki siz de okudunuz yani. Başka başka değişik ulusal
Çok ulusal medyada yer aldı.
yerlerde okudum. Yani Sözcü hemen haber yaptı diye okudum. Şimdi biz neden bu tür şeylerle gündeme geliyoruz? Bu şehire yazık değil mi? Bu insanlara yazık değil mi? Yani bu üniversite kendi içinde bu kadar mı berdan berdan bir yapı içerisinde?
Mehmet Bey, bir araya girmem gerekecek. Neden bu konularla bir arada olmamız, yani basında, ülkede olmamız, gönlümüz arzu eder. Hatta bunu sosyal medyada yapıyoruz. Urfa bir gün olsun da, hatta ben bunu yazmıştım işte bu seçim zamanı yine tartış kavgalardan, gürültülerden, ölümlü olaylardan sonra bir gün olsun da ülke gündemine, ülke basınına güzelliklerimizle gündeme gelelim diye. Mesela
Yani ben şu anda üniversitede bu tür şeyleri gördüğümde üzülüyorum. Keşke bu tür şeylerle gündeme gelmese, keşke bu tür şeyler konuşulmamış olsa.
Keşke bugün işte Şanlıurfa Hukuk Fakültesi kazandırıldı deseydi, onu konuşsaydı.
Keşke hukuk fakültesine ya da bir akademik başarıdan bahsetmiş olsaydık onları konuşalım.
Bu sefer yıllar sonrasına evet. Ve Türkiye'nin 5. büyük şehrine 5.
Aynen öyle. Evet.
sırada olmak yakışır deyip de bugün manşetimizde keşke bu olsaydı.